Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü video e, çok değişik bir şey olacak. Umarım hoşunuza gider. Başlıkta da zaten gördüğünüz gibi bugünkü videoda biraz alışveriş yapacağız. Daha doğrusu alışveriş yapmış gibi yapacağız. Çünkü bugün haftalık alışverişimi hem Türkiye'de yapacağım hem de Almanya'da. Bu nasıl olacak diyeceksiniz. İnternet sağ olsun. E, Migros'un online sitesine girdim ve orada şimdi normal alışverişimi yapacağım. Ondan sonra aynı alışverişini Rewe online sitesinde yapacağım. Bakalım Türkiye'de haftalık alışverişimiz ne kadar tutardı? Almanya'da ne kadar tutardı? Şuraya şimdi bir alışveriş listesi yazdım arkadaşlar. Şimdi buraya yazdığım şeyler normal alışverişte aldığımız ürünler ve aynısını şimdi dediğim gibi bir Migros'a alacağım. Bir de Rewe'de alacağım. Hemen listeyi size okuyorum. E, tam buğday ekmeği, domates, salatalık, marul, havuç, kırmızı biber, mantar, patates, soğan, yumurta, tavuk göğsü, beyaz peynir, mozzarella peyniri, sürme peyniri, yoğurt, yağ, zeytinyağı, un, maden suyu ve Red Bull. Red Bull'u unutmuyoruz. Hakan çünkü her alışverişte muhakkak Red Bull'u da alır. O yüzden onu da şimdi sırf fiyatları kıyaslamak için şimdi e, bu listeyi yazdım. Sebzelerden hep yüzer gram alacağım veya bakacağım artık ne kadar var. Yani yüz belki yüz olmaz ama en azından gramajlarını tabii hep aynı almaya bakacağım. Yani çok heyecanlıyım. Umarım bugünkü videomuz hoşunuza gider. Bugün evde yalnızım. Hakan işte. Ve ne çekeyim diye düşündüm. Böyle bir fikir ürettim. Umarım hoşunuza gider. Ve direkt başlıyorum arkadaşlar. Bu arada laptopun ekranını da size yayınlayacağım şimdi. Yani hepimiz aynı şeyi göreceğiz. Şimdi arkadaşlar önce Rewe'nin online sitesine girip Almanya'da alışverişimizi yapalım. Başlıyoruz. Listemi de şuraya aldım. Bu arada kahvemi de yaptım arkadaşlar. Kahveli çekimler daha zevkli oluyor. Ee, evet başlayalım. Nerede başlıyoruz? Tam buğday ekmeği. Yani böyle aşırı pahalı şeyler almayacağım şimdi arkadaşlar. Her zaman aldığımız ürünleri almaya çalışacağım. Ve burada direkt e, Vollkorn ekmeğimizi bulduk. beş yüz gramı beş yüz gramı yetmiş dokuz sent. Bunu hemen sepetimize ekliyorum. Okey. Sonra devam edelim. Domates. Burada da yine her zamanki aldığımız domatesleri e, alacağım. Küçük domatesleri. Bakalım e, indirimde varmış. O cherry tomatın dediklerimiz zaten indirimdeymiş bu hafta. Ee, kaça geliyor bir hesaplayayım. iki yüz elli gramı altmış dokuz sent.
<laughs> Bundan ucuzunu da herhalde bulamayız. iki yüz elli gram. Hemen ben şuraya bir not alayım arkadaşlar. Karıştırmayayım sonra. Tam buğday ekmeğini beş yüz gramı aldık. Domatesleri de iki yüz elli gram. Devam ediyorum. Salatalık. Organik salatalıkların fiyatı seksen dokuz sent. İndirimde şu an. Tanesi altmış sent. Ben o zaman bunlardan şimdi bir beş tane alayım. beş. Şuraya hemen yazıyorum. beş tane küçük salatalık ekledik. Okey. Devam ediyorum. Marul. Um, Eisbergsalat. Tanesi seksen beş sent. Direkt ekliyorum sepete. E, Karotun aynen kilosu. Bir dakika. Normal bir kilosu bir otuz dokuz. Organik olanlar da indirimde doksan dokuz sente hmm, kilosu. O zaman ben indirimde olanları alayım. doksan dokuz sent ve şuraya da yazıyorum bir kilo havuç. Bunları da direkt sepete ekliyorum. Şimdi gelelim maden suyuna. Allah Allah, burada bir tane seçemiyorum. O zaman mecbur altı tane alacağım. altı tane, altı tane maden suyun fiyatı bir on dört ama bunun üzerine ekstradan şişe başı yirmi beş sent depozito eklenecek arkadaşlar. Bu şişeleri geri verirken o yirmi beş senti geri alacağız. Ama tabii ki alırken önce bir o yirmi beş senti ödüyoruz. Yani maden suyun kendisi bir on dörde geliyor. Bunun üzerine ekstradan bir elli depozito ekleniyor. Şimdi bakalım toplam fiyatına arkadaşlar. Önce bir sepetimizi kontrol edelim. Her şeyi almış mıyız? Şimdi başlıyorum. on adet yumurta iki altmış dokuz. Mozzarella peyniri iki adet aldım. Toplam iki yetmiş sekiz. Beyaz peynir iki tane aldım. Toplam üç doksan sekiz. beş yüz gram yoğurt kırk dokuz sent. üç yüz gram labne peyniri iki adet aldım. bir yetmiş sekiz. Yani toplam altı yüz gram oluyor, pardon. iki yüz elli gram tereyağı iki on dört. sekiz yüz gram tavuk göğsü sekiz doksan sekiz. altı şişe maden suyu ee, bir on dört. Red Bull bir on dokuz.
beş yüz mililitre zeytinyağı dört doksan dokuz, beş yüz gram tam buğday ekmeği yetmiş dokuz sent, bir kilo un yetmiş dokuz sent, iki yüz elli gram domates altmış dokuz sent, beş adet hıyar üç euro, iki yüz elli gram mantar bir kırk dokuz, bir kilo havuç doksan dokuz sent, üç yüz gram kırmızı soğan bir otuz dokuz ve beş yüz gram kırmızı biber bir doksan dokuz. Yani Almanya'da bir markette alışverişimiz toplam kırk beş euro otuz sekiz sent tutardı. Ve şimdi aynı ürünleri Türkiye'de Migros'ta aldık arkadaşlar ve ben şok içindeyim. Gerçekten şok oldum. Aynı ürünler, yani gramajı falan hepsi aynı, gerçekten dikkat ettim ve şimdi size tekrar gösteriyorum. Kameranın şarjı bitti. O yüzden şimdi telefonumla çekime devam yapıyorum. Ee, nerede kalmıştık? Evet, Rewe'nin alışverişini size gösterdim. Şimdi bir de size Migros'taki alışverişimi göstermek istiyorum. Sıralaması biraz farklı ama yine de hepsini teker teker geçelim. sekiz yüz gram tavuk on yedi elli iki. E, tam buğday ekmeği beş yüz gramı on beş doksan beş. iki yüz yirmi gram mantar on yedi kırk beş. beş yüz mililitre zeytinyağı yirmi beş elli. bir kilo un dört yetmiş beş. on dokuz adet <laughs> domates yirmi dört elli sekiz. beş yüz gram hıyar dört, dört yirmi üç. Bir paket havuç otuz doksan beş. beş, beş yüz gram biber, bu arada kırmızı biber bulamadım. O yüzden sivri yeşil biber aldım. beş doksan beş. üç kilo domates, pardon, üç kilo patates üç yetmiş beş. Bir adet marul beş doksan beş. üç yüz gram kırmızı soğan iki dokuz. altı yüz gram yoğurt beş doksan beş. iki yüz elli gram tereyağı yirmi beş doksan beş. Bu arada arkadaşlar bu niye bu kadar pahalı? Ben ona gerçekten şaşırdım. Yoğurt altı yüz gram yoğurt beş doksan beş. iki yüz elli gram tereyağı yirmi beş doksan beş. Ben çok pahalı bir ürün seçtim diye düşünüyorum ama en ucuzunu seçtim. Buna gerçekten çok şaşırdım. beş yüz gram labne peyniri on yedi doksan beş. dört yüz elli gram süzme peynir on altı on beş. Ondan sonra mozzarella peynir yerine e, hellim peyniri aldım. Mozzarella bulamadım çünkü. iki yüz elli gramı on beş doksan beş.
Organik onlu yumurta yirmi yirmi beş. İçecek olarak da Red Bull tanesi bir doksan beş. altı, altı, altı şişe e, maden suyunun fiyatı da on sekiz doksan. Toplam fiyatı iki yüz elli yedi T L ve yetmiş iki kuruş arkadaşlar. Fiyat olarak iki alışverişin arasında gerçekten <laughs> uçurumlar var. Ben şok oldum. Hatta ne en çok neye şaşırdım biliyor musunuz? Şöyle bir sepete bakınca ee, ben bilmiyorum, ben yanlış bir şey mi seçtim? <laughs> Hala anlayamadım. Baksanıza, e, tavuk sekiz yüz gram bonfile aldık. Fiyatı on yedi elli iki. Tereyağının fiyatı arkadaş yirmi beş doksan beş. Böyle bir şey nasıl <laughs> olabilir? Evet arkadaşlar, sanal alışverişimizi yaptık ve böylece de videonun sonuna geldik. Benim için gerçekten çok ilginç bir video oldu. Tabii ki Türkiye'de de alışveriş yapmışlığımız var ama alışverişleri böyle birebir kıyaslaştırınca ne kadar büyük bir fark olduğunu görmüş oldum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi biraz farklı bir şey yapmak istedim. Yine buradan tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle e, kimse alınmasın, kimse yanlış anlamasın. Almanya çok iyi veya kötü, Türkiye iyi veya kötü, öyle bir yorum yapmıyorum. Sırf alışverişleri, fiyatları kıyaslaştıracağım. Ama bu demek olmuyor ki e, Almanya Türkiye'den daha iyi veya Türkiye Almanya'dan daha kötü. Yani hiç öyle bir niyetim yoktu. Tamamen E, merak ettiğimden böyle bir kıyaslaştırma yapmak istedim. Çünkü sürekli alışveriş videolarının altına zaten bununla ilgili yorumlar geliyor. İşte Türkiye'de fiyatı şu kadar, Almanya'da fiyatı niye şu kadar. O yüzden benim de ilgimi çekti ve böyle bir kıyaslaştırma videosu yapmak istedim. O yüzden tekrar söylemek istedim ve rica ediyorum, bu çekiminin arkasında, bu videonun arkasında ne olur başka bir neden aramayın. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Öyleyse bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.